Kosova'daki Türk kasabası Mamuşa'da on altıncı Uluslararası Domates Festivali yapıldı. Mamuşa Belediyesi tarafından düzenlenen festivale Kosova Başbakanı Albin Kurti, Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı Fikrim Damka, Türkiye'nin Priştine Büyükelçisi Sabri Tunç Angılı, Kosova Tarım Bakanı Faton Peci, Mamuşa Belediye Başkanı Abdülhadi Krasniç'le çok sayıda Kosovalı katıldı. Törende konuşan Kosova Başbakanı Kurti, Mamuşa'nın çalışkan çiftçilerinin ürettikleri domates ve diğer tarım ürünleriyle hem Kosova'da hem de yurt dışında tanındığını söyledi. Priştine Büyükelçisi Sabri Tunç Angılı ise ihracata dönük bir tarımsal üretim gerçekleştiren Mamuşa'nın Kosova'nın gücüne güç kattığını vurguladı.
Ekonomik güç, üretimle gelen bereket ve bol kazanç son derece önemli. Fakat Mamuşa'yı bizim göz bebeğimiz kılan tarımda yakalamış olduğumuz başarı değil. Mamuşa'nın esas değeri sadece Kosova'nın değil, bütün Balkanların yegane Türk belediyesi olmasıdır.
Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı
Layıkıyla kutluyoruz.
Olmasıdır.
Fikrim Damka da Mamuşalıların çalışkanlıklarıyla ülke ve bölgede örnek olduklarının altını çizdi.
Bizim birliğimiz bir güç oluşturuyor. Sadece Kosova'da bizim birliğimiz bir güç oluşturuyor. Sadece Kosova'dan değil, ana vatanımızla ile köprü vazifesinde bizler yürütüyoruz. Bundan sonra da hem Kosova hem Türkiye Cumhuriyeti arasındaki bu işbirliği daha çok güçlendireceğiz.